Merhaba arkadaşlar, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı, emeğime gösterdiğiniz saygıdan dolayı sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde kocaman bir aile oluyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyim. Evet sevgili arkadaşlar, bugün ateş grupları için kısa bir burç yorumu yapacağım ve suya soraraktan ve duru görü hissiyatıma yansıyaraktan dört Kasım ve on beş Kasım'a niyet ediyorum sevgili ateş grupların için ve arkasından videonun devamı gelecek, bilginiz olsun. Bu arada video izledikten sonra kanalıma abone olup beni desteklerseniz sizlere çok teşekkür ederim. Sevgili Koç burcu arkadaşım, bu dönem öfkeni dengede tutman gerekiyor. Önemli bir noktadasın ve bu önemli noktada ani öfkelenme, ani gerginlik, ani iletişimlerdeki sıkıntılarda sonrası senin için hüsranla bitebilir. Çünkü sen tahammül, kesinlikle haksızlığa tahammülün yok. Sana haksızlıklar yapılmış, hayal kırıklıkları yaşamışsın ve bazı durumlarda seni sıkıntıya sokmak için elinden gelenleri yapmışlar. Ama bu dönem sana büyük bir güç geliyor. Maneviyatındaki derecen çoğalıyor sevgili Koç burcu arkadaşım. Yeni fırsatlarım var ve Ay burcunu da dinleyebilirsin bu arada. Şöyle bir baktığım zaman hayatlarında bazı dönüm noktalarında ilişki konusunda dedektiflik noktasından çıkman gerekiyor. Çünkü ilişkinde bir çelişki yaşıyorsun. İlişkinde bir gitgellik yaşıyorsun ve karşı taraf seni öyle bir noktaya getirmiş ki yanlış anlaşılmalara, yanlış anlaşılmana sebep olacak hamlelerinden kaynaklı olsa gerek ki dedektiflik ruhun ortaya koyuyorsun. Sakin olman gerekiyor. <clears throat> İstediğini elde etmek sadece zamana ihtiyacın var. Sen istediğini elde edemeyince hırçın, gergin ve iç dünyana kapanabiliyorsun. Ama bu iç dünyana kapandığın, yaşadığın aksilikler, yaşadığın uğursuzluklar ve şanssızlıklar bu dönem azalmaya başladığını sen de göreceksin sevgili Koç burcu arkadaşım. Özellikle ilişkinizde heyecanınızı yitirmiş olduğunuzu görüyorum. Artık öyle bir noktadasın ki art niyetli değilsin. Sürekli verici, sürekli verimli olan ama kader döngüne baktığım zaman hep aksilikler, hep şanssızlıklar yakanı bırakmamış ilişkinde. Ve karşı taraf bazı verimliliğinde, iyimserliğinde, merhametliliğinde bunları anlamaya başlayacak. Çünkü ona hiç kimse senin kadar değer vermemiş, kimse senin kadar yanında olmamış. Ve o bu dönem <clears throat> bazı aksilikler, bazı şanssızlıklar yaşamaya başladığını sana söyleyebilirim. Ama artık sen Kendinle ilgili olan kısımlarda net karar vermen gerekiyor. Kafan çok karışık olduğunu görüyorum. Ama kader döngünde bir değişim var. Ve şanssızlık, yakanı bırakmayan aksilikler bitecek. Ve başarılı olacağın bir noktada <clears throat> seni bekleyen iki tane fırsatın var sevgili Koç burcu arkadaşım. Geçtiğimiz dönemlerde başarılı olacağın noktalarda başarısızlıklar görmüşsün. Yalan, nankörlük gördüğünü söyleyebilirim. Seni öfkeli ve sinirlendirmişler. Ailenden, uzak ailenden, uzak akrabandan, arkadaş çevrenden nankörlük, yalan, dolan görmüşsün. Ve sen hep bu zamana kadar tırnaklarınla kazıyarak gelmişsin bir noktaya ve üzerinde ciddi bir şekilde nazar var. Sevgili Koç burcu arkadaşım, seni öfkelendiren, seni sinirlendiren, senin iyi niyetine, senin kul hakkına girenlerden bu dönem özür babında bir yaklaşımlar görebilirsin. Çok emek veriyorsun, tırnaklarınla kazımışsın ve mutluluğunda hep birilerinin gözleri olmuş ve mutluluğuna nazar değdiğini görüyorum. Ve son dakikada yaşadığın bir olay sende bir gözyaşı bırakmış. Son dakika yaşadığın bir olay. Evet, <clears throat> çok kayıpların olmuş, kafanda halledemediğin sorunların var olduğunu görüyorum. Seni mücadelenle gerçekleşme zamanı, bak öyle bir gerçekleşme zamanına gireceksin ki mücadelenle, tuttuğunu kopartan hırslı bir yapınla, yani yeniden ayağa kalkacaksın sevgili Koç burcu arkadaşım. Artık iyileşme zamanı, mutlu ve iyi zamanlar seni bekliyor. Ama çok ağır bir enerjiye maruz kalmışsın. Bu negatif enerji büyü enerjisinden kaynaklı ve bir kısmı bu koç burçları bende büyü yok, bende böyle bir şey yok diyorsanız da üzerinizde ciddi bir nazar var olduğunu söyleyebilirim. Evet, <clears throat> gerçekleşmesini istediğin, hayalini kurduğun bir konuyla ilgili gözyaşım ve sevinçli bir adımın var. İki tane yol görüyorum. Biri yurt dışı ama biri yurt içiyle bağlantılı. Gideceğin yerde üç dört gün kalabileceğini sana söyleyebilirim. Ama bu gittiğin yer sana uğur ve şans ve bereket getirecek ve kendini güncelleyerekten geri dönüş yapacaksın. Evet, bazı mücadeleler seni bekliyor. Yılmayacaksın, pes etmeyeceksin ama bu ağır enerjilere maruz kaldığın durum, sen bir destek alman, ilmi yüksek bir kişiden destek alacağını görüyorum. İlahi adaletten gelen yardımla da toparlanacağını sana söyleyebilirim sevgili Koç burcu arkadaşım.
Evliliğinle ilgili karşı taraftan yalan, rivah görmüşsün. Ciddi bir şekilde hayal kırıklığı yaşatmış ve bir konuda senin kalbini çok kırdığını görüyorum eşinle ilgili. Bir karar vermek istiyorsun. Bu karar boşanma olabilir, bu karar bitiriş olabilir ama kararsızlık da seni çok yoruyor ve gece uykularında ve rüyalarında kabuslarının var olduğunu sana söyleyebilirim. Aslında karar vermen gerekiyor. Bu kararı verirsen daha da iyi olacaksın. Sabredersen hayırlı yollara gireceksin sevgili Koç burcu arkadaşım. Tez canlısın, hemen her şey olsun istiyorsun. Haklısın, yoruldun ama birazcık daha sabır gerektiriyor. Çünkü sabredersen hayırlı yollara giriyorsun. <clears throat> İlahi adaletten gelen yardımla da toparlanacaksın. Eşinle ilgili aranda çözemediğin problemler, sorunlar var ama bu eşinin tarafından kaynaklı ve eşinin e, dengesizliğinden de kaynaklı bazı yaklaşımların olmuş sana. Evet, sen bu konuyla ilgili karar vereceksin. Ee, uzun bir zamandır ayrılık var. Belki sen farklı bir hanedesin, o farklı bir hanede. Çatılarınız ayrıldığını görüyorum ama bunu onun tarafından kaynaklı olduğunu söyleyebilirim. Bu durumla ilgili sen ne karar verirsen o kararın hayrını yaşamaya başlayacaksın sevgili Koç burcu arkadaşım. Aşk hayatınızda <clears throat> canlanmalar var. Ama e, onun sana yaptığı bir yanlışın olduğunu ve bu yanlışı unutamadığını görüyorum sevgili Koç burcu arkadaşım. Kafana çok takıyorsun ve çok takıp stres yapıyorsun ve aslında ona bir ceza vermek istiyorsun. Bu ceza kendinden mahrum bırakarak ya da iletişimini azaltarak gibi olabilir. E, çok hassaslaşmışsın. Bu dönem alınganlığın olabilir, kırılganlığın daha da artabilir ama seni kimsenin üzmesine izin vermeyeceksin. Aşk ilişkinle ilgili, gelecekle ilgili bir plan yaptığını görüyorum. E, bu planı yaparken bu yaşattığı stres, bu yaşattığı kaygı düşüncelerini askıya aldırabilir sana karşı. Evet, e, birazcık zorlanacaksın, birazcık darlanacaksın ama maddi ve manevi olarak <clears throat> yeniden bir ayağa kalkışın var olduğunu görüyorum. Yeni bir iş anlaşması, yeni bir imza, yeni bir başarı seninle olacak sevgili Koç burcu arkadaşım. Çünkü girişimlerinde başarılı olacağın bir sürece giriyorsun. Çünkü ilahi adalet sana iki tane hayırlı sebepler gönderecek, güzel gelişmeler var. Birazcık cebinde bereketsizlik var, birazcık sıkıntılar var. Parayla ilgili sıkıntılarında geçmişte kefil olduğun, geçmişte borç verdiğin, geçmiş zamanlarda yardımcı olduğun insanlar yüzünden yaşadığını da görüyorum. Ve bu paralarını almak istiyorsun. Bu paralarını alırsan yeni bir şey almak istiyorsun. Bir girişimin var olacak ama E, toplu verilen paraymış bu. Sen bu paraları yarım yarım da olsa alacaksın. Sadece almak istediğini bu Kasım ayında biraz erteleyeceksin. Deniz aşırı yollar görüyorum sevgili Koç burcu arkadaşım. E, gidip geleceğin yolların var ve orada seni bekleyenler var. Aniden bir yolun var. Bu yolunda hasta <clears throat> ziyareti olabilir. Birazcık üzüleceksin ama bu aile, akraba arasında bir hastalık olabilir ama çok sevdiğim ve değer verdiğim bir kişi. Ama bu çok çabuk atlatacak Allah'ın izniyle inşallah. İki tane ayrı yerde, biri uzaktan biri yakından telefonlarım var. Görüşmelerim var, iletişimlerim var. Aslında bu dört Kasım ve on beş Kasım'a kadar senin için değişimlerin başladığını ve o sinyallerin aldığını göreceksin sevgili Koç burcu arkadaşım. Sadece imza atarken, sözleşme yaparken, kontrat imzalarken, satımlarda ve alımlarda birazcık daha dikkatli olman gerekiyor. Bu dönem birazcık daha gizemli ve kötün olman gerekiyor. Herkese her şeyini anlatıyorsun ve çok konuşuyorsun, çok da nazara geliyorsun. Ee, çocuğunla ilgili, evladınla ilgili bir sağlık sorunu hanede çıkabilir. Ee, onunla baktığım zaman kariyer ve eğitim hayatıyla ilgili istediği bir şey var ve bununla ilgili iki kişiden de bir destek alacak ama bu kendinizin kan bağından olduğunu söyleyebilirim. Yüzünü güldürecek bir gelişme olacak ama birazcık sağlık olarak sizi endişelendirebilir. Ama Allah korusun çok da fazla böyle korkulacak, tedirgin olacak bir durum olmadığını söyleyebilirim. E, sevgilisi olan koçlar, aranızdaki o sıkıntı, aranızda çözemediklerinizi konuşacaksınız olarak görüyorum. E, ayrıyeten evli olan koçlar, çatıların ayrı olduğu koç olanlar, burada bir yakınınızın vasıtasıyla bir araya geleceksiniz. Bazı koçlarda karar almak ve radikal kararların arkasında durmak bir mahkemesi var ve bu mahkemenin erteleneceğini söyleyebilirim sevgili Koç burcu arkadaşlarıma. Aslında hareketli bir dönem sizi bekliyor ve zaten siz e, yılmadan, usanmadan, pes etmeden hiçbir şekilde <clears throat> böyle e, nasıl diyeyim size, olaylar karşısında ben pes ettim artık, ben arkamı dönüyorum demezsiniz. Siz inadına olayların üste, üstlerine gidersiniz ve siz gittikçe de kazanırsınız. Ama bu dönem sadece daha az ve sakin iletişimlerde öfke kontrollerine dikkat etmeniz gerekiyor. İşverenseniz elemanlarınıza karşı, elemanlarınızla ilgili bazı bir <clears throat> sıkıntı çıkabilir. Birazcık sizi zorlayacak ama birazcık darlanacaksınız. Bir anda da esneyeceksiniz. Böyle de bir enerji ama bunun kaynaklı olan sebebi nedir? Üzerinizdeki kara büyüden kaynaklı, yıldızınızın bir kısmının düşük olmasından kaynaklı, bir kısmınızın ağır bir nazara gelmesinden kaynaklı. Ve bu işlemi yapan kişi esmer, hafif e, kısa boyda, siyah saçları olan, Ü harfinde, İ harfinde ve L harfinde bir kişinin, belki de geçmişinizde bir nikahı bitirdiniz, belki de geçmişinizden bir kişinin Bu negatif enerjisi üzerinizde kalmıştır ya da onun tarafından bir kişi sizinle uğraşıyor da olabilir sevgili Koç burcu arkadaşım. Evet. <clears throat> Sizlere bol şans diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Sadece bu dönem biraz daha tedbirli olun ve alım satım konularda yeni bir araç gözüküyor size. Bu yeni araçla ilgili bazı pürüzler çıkacak ama bir anda gerileceksiniz ama dediğim gibi bir anda da toparlanacaksınız. Yani sizin her şeyiniz artık anlık olarak yansıyor su bakımıma. Evet sevgili yay burcu arkadaşlarım. Çok kayıplar vermişsin. İlişki konusunda acılar çektiğini görüyorum. Bayan ve erkek olarak genel bir enerjiye seslendiğim zaman bakıyorum e, yükselenin seni bir şekilde kurtarıyor. Ama diğer konuda yükseleninde su grubu olanlar, yükseleni hava elementi olan yay burçları birazcık bu dönem zorlanacağınızı size söyleyebilirim. İletişimlerinde çok haksızlıklar, ihanetler yaşamışsın ama tüm her şeyi geride bırakacağım bir döneme giriyorsun. Yepyeni fırsatlar ve uzun yakın yolculuklar yapabileceğini sana söyleyebilirim sevgili yay burcu arkadaşım. Evet, e, sana bir nasip geliyor. Çok güzel bir nasibin, bir kısmetin var. Kısmetli bir dönem seninle. Artık e, siz hemen pes etmeyeceksiniz bazı durumlar karşısında. Savaşçı ruhunuzu ortaya koyacaksınız. İç dünyanıza çok kapanmışsınız ama bu iç dünyanızdan artık çıkacaksınız. Yalanı da gördünüz, ihaneti de gördünüz, yarı yolda da kaldınız. Ciddi bir şekilde birçok konuyla uğraştınız ve yorulduğunuzu da görüyorum. Kendinize küçük bir iki, iki günlük bir tatil programı da düzenleyebilirsiniz. Ama iki kişi görüyorum yanınızda. Bu sevdiğiniz, değer verdiğiniz arkadaşınız da olabilir sevgili yay burcu arkadaşım. Evet, bu dönem çevrende yalan yanlış haberler duyabilirsin. E, kulağına yalan yanlış haberler gelebilir. Hakkınla ilgili, seninle ve ailenle ilgili bazı sözler, bazı laflar canını sıkabilir. Ama sen sonuna kadar hakkını arayacaksın ve aramaktan da çekinmeyeceksin. Artık bardak doldu. Öyle bir durumdasın ki yani yakar yıkarsın. Çünkü senin sabrını geçtiğimiz dönemler çok zorlamışlar sevgili yay burcu arkadaşım. İlişkinle ilgili sonuna kadar ilerleyeceksin, pes etmeyeceksin çünkü seviyorsun. Ama geçtiğimiz dönemlerde bazı kayıpların, bazı gözyaşların elbette ki olmuş. Canını yakan bir kişiden bir haber alacağını sana söyleyebilirim. İlişkisi olan sevgili yay burcu arkadaşım sonuna kadar giderken birbirinizi daha iyi anlayacak ve birbirinizi idare edeceksiniz ve birlikte bir sıkıntının da üstesinden bu yakın zaman içerisinde geleceğinizi söyleyebilirim. Evet, e, aslında şöyle bir şey olacak. Sevilmedim diyorsun ya, delicesine sevileceksin. İlişkinde huzuru, mutluluğu da bulacaksın. Sevgili yay burcu arkadaşım, ama içinizde bir volkan var.
Ama bir volkan var ki patlamaya hazırsın. Bu dönem aşk ve iş yerinde ve ani tepkiler vermekten de kaçınman gerekiyor. Biri var çevrende. Hilebaz, kurnaz biri. Belki iş ortağın olabilir. Belki de aynı yerde çalıştığın bir kişi de olabilir. Amacı dümen, amacı çakallık, kurnazlık peşinde ve menfaat üzerinde. Bu kişiye bu dönem fark edip, çok çabuk fark edip hayatından çıkartacaksın sevgili yay burcu arkadaşım. Ee, üçlü ilişkiler görüyorum. Üçlü ilişkilerde e, ciddi bir sıkıntı çıkabilir sevgili yay burcu arkadaşım. Ya bir yalanın ya e, karşı tarafa söylediğim birkaç yalanın mı var acaba? Üçlü yasak ilişki görüyorum burada. Evlisin ama bir başka biri daha var, bir başka biri var. Böyle bir var olan bir enerji hissettim. Eğer doğruysa yazarsanız da sevinirim. Çünkü tüm yaylarda bu yok biliyorsunuz ama böyle bir e, kaosun içerisindesin ama bu dönem birazcık tedbirli ve dikkatli olman gerekiyor. Ex partnerden bir iletişim görüyorum ve bir hamlen olacak sevgili yay burcu arkadaşım. Senin kendinle ilgili çözemediğin, yorulduğun bir sorunun var. Bunu en yakın duyduğun bir kişiye anlatacaksın ve bir kişiden sen bir destek alacaksın sevgili yay burcu arkadaşım. Birazcık uykularında sıkıntın var. Biraz kabuslar, biraz kaoslar yaşanmış. Bu çocukluğunla ilgili belki de çocukluğunda yaşayamadığın, göremediğin bazı şeyler sende ukde kalmış ama çok güzel bir adım var hayatında. Nasıl bir adım diyeceksin. Sevgilinle göremediğin sevgiyi, sevgilinde göremediğin ilgiyi görmeye başladıkça o geçmişin izleri üzerinden silinecek. Yani çok özlüyorsun çocukluğunu, o günlerini çok özlüyorsun ama bir kısmı yaylarda da ukdeler var, kalbinde kalan ukdeler var. Ee, onu keşke yerine getirebilsem, keşke yapabilsem dediğin bir şeyi yerine getirip kendini mutlu edecek bir şey yapacaksın sevgili yay burcu arkadaşım. İnşallah bol şans diliyorum. Çünkü burada kolektif bir enerjiye sesleniyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, dört Kasım on beş Kasım'a niyet ediyorum. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, bazı sağlıkla ilgili bir problemler seni bu dönem zorlayabilir. Mesela ne gibi problemler diyeceksin? Çok içine attığın için ve geçmişinde ve çocukluğundan beri yaşadığın sıkıntılardan kaynaklı bazı gözyaşlar, bazı kayıpların olduğundan dolayı artık öyle bir içine atmışsın ki burada kalp ve damarla ilgili hastalığın gündeme gelebilir. Aile içerisinde bir haksızlık, bir laf, bir söz bu dönem seni üzebilir. Duyacaklarım var, bunlar seni üzecek. Yani sende şu var, kime inansam, kime güvensem hep arkamdan bir laf, hep arkamdan bir söz dönüyor diyorsun ki haklısın. Ee, bir ailede despot biri var. Sürekli benim dediğim olsun, sürekli kendi istedikleri olmasını isteyen bir enerji ve bu enerjiyle bir çatışma. Bu baba olabilir, abi olabilir ama sen çok farklısın onlardan sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Bu dönem öyle bir ruh halin var ki hem melankolik olup hem bir o kadar da e, girişken, atik olacaksın. Seni arkadaşların ve aile seni çözemeyecekler aslında, biliyor musun? Bu daha çok erkekleri biraz etkileyecek. Bayanları bu şekilde olmaya da bilir. Evet, e, çok içine atıyorsun, çok içinde yaşadığın gerçekler var, anlatamadıkların var. Bir has, bir haksızlık yaşamışsın ki belki de bu haksızlıklardan kaynaklı birazcık iç dünyan ve zihnin olarak baktığım zaman çok karma bir enerjim var, çok üzgün bir enerjim var. Ama sana bakıyorum, bir o kadar da azimli, bir o kadar da verimli, bir o kadar da hırslısın. Evet, bu hırsın, bu azimin sonunda kazanan sen olacaksın. Çünkü geçmişinde bir kişi seni çok hırslandırmış. Yani artık sen e, yemin etmişsin ve bu yeminini de tutacaksın ve iyi bir mertebeye, güçlü bir duruma kendini getirmek adına savaş ve mücadeleler vereceksin. Ve artık bunların da kararlarını da kendi iç dünyanda ve zihninde netleştirdiğini görüyorum. Çok uğraşların sonunda kazanan sen olacaksın sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Biri var, bu yakın çevren, sevgilin olabilir, eşin olabilir. Ee, onurunu çok kırmış, öz saygına kadar bir konuşma yapmış olduğunu görüyorum. Ama senin ahını almış mı almış. Çünkü sen dilden ah etmesen de kalbin burkulmuş bu kişiye karşı. Ama bu kişi e, hatasını anlayacak, senin kalbini kıran kişi kapına kadar geleceğini sana söyleyebilirim sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Çok merhametlisin, çok iyimsersin, arkadaşlarına çok fedakarsın, arkadaşlarını çok savunan, zor günlerinde yanında olan, aslında sen her zaman ihtiyaç sahipleri, zor günlerde yanında olan bir dostsun. Ama senin zor günlerinde kimsenin yanında olmaması sen de geçtiğimiz dönem gözyaşı akıttırmış. Üzülmüşsün aslında. Ee, konuşmaya ihtiyaç duyduğunda bir telefonda ucunda olacağım diyen arkadaşlarının olmadığını görmüşsün. Belki de buradan sonra artık tek başına yürüyeceksin ve kimseye güvenmeyeceksin. Senin güvenini de çok sarsmışlar. İyi niyetini çok kullanmışlar sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Kendine çok güveniyorsun ve bu dönem caziben de çok artıyor. Bu dönem çok yüksek bir enerjiye sahipsin. Hatta şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Aklınla paralar kazanmaya başlayacaksın. Çünkü aklını kullanacaksın. Ve gerçekten sen de zaten liderlik vasfın çok yüksek. Söz sahibi olacaksın. Ailene karşı, sevdiğine karşı, eşine karşı bir proje, bir belgeler görüyorum. Ama bir de bir bağlantım var. Devlet kapınla ilgili bir pürüzüm var. Bir pürüz ortadan kalkacak bu dönem. Evet, Askıya aldığım bir durum var sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Kafanda netleştirememişsin. Bazı planların, bazı girişimlerin var ama bunu netleştirirsen tıkır tıkır işleyecek planların. Evet, e, sen zaten çalışmayı da seviyorsun. Çok iyi, yeteneklisin, başarılısın ama birazcık geçtiğimiz dönem çok tıkanmışsın. Şimdi artık bu dönem iyi başarı, iyi gelişmeler, güzel şanslar seninle olacak. Her şeyi yeniden dönüştürmeye başlayacaksın ki böyle de bir güç geliyor. Üzerinde bir koruman var senin. Senin sezgilerin <clears throat> çok açık. Senin sezgilerin çok açık Aslan Burcu arkadaşım ve bazen olacaklarda hırçınlık yaratıyor. Bazen gerginlik, bazen sende sinir yaratıyor. Bir şeyleri sezinliyor, bir şeyleri hissediyorsun. Bu korumana sahip çık. Çünkü bu korumanın e, sen diyorsun bendeki hani neden bende bu, ama bu sendeki bir hediyedir. Buna sahip çıkman gerekiyor. Sezgilerin çok yüksek. Bazen seni soğuk, bazen seni itici de görebiliyorlar. Ama sana zarar verenler veya da senin, hani diyorum ya, sana zarar verenler, mesela sen hiçbir şey yapmasan da o koruyucu onların başına bir şekilde bir sıkıntı getiriyor. Bunu da böyle bil ve e, iyi de değerlendir. Çünkü güzel bir şansın senin var. Böyle güzel bir güç sana geliyor. Ve özel hayatında hep yarım kalmış aşklar, yarım kalmış aşklar, geçtiğimiz dönem e, uzun süren bir ilişkiden ve bu ilişkide yaralı ve yüreğin ve kalbinin kırık olduğunu görüyorum. Ama e, yarım kalıyorsun. Hangi işe elini atsan yarım kalıyorsun. Bir işe başlıyorsun, yarım kalıyorsun. Evlilik kararı alacaksın, yarım kalıyorsun. Ama üzerinde büyü enerjisi, böyle yarım kalanlarda bir büyü enerjisi olduğunu söyleyebilirim sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Çünkü özel hayatında çok istemişsin birine, çok istemişsin birine kavuşmayı, olmamış ve ondan sonra hayatında her şey yarım kalmaya başlamış. Evet, e, özel hayatında beraberliği isteyen, denge isteyen sevgili Aslan Burcu arkadaşım bir denge başlıyor. Büyük bir başarı da seninle olacak. Sevdiğinle güzel bir konuşma, güzel bir anlaşma, gelecekle ilgili planlarının yapıldığını sana söyleyebilirim. Onun ailesine giriyorsun, aileyle tanışma var. Eğer ki sözlüyüm, eğer ki nişanlıyım diyorsan ertelenmişti ve gün belirleyemiyordunuz. Ani bir gelişmeyle gün belirleyeceksiniz sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım. Evet, nikah, evlilik nikahları şu an mahkemeye kadar giden ve aralarında eşler arasında ciddi bir anlaşmazlık, ciddi bir tartışma ve bu tartışmada yetişkin evlatlarınızın ve çocuklarınızın etkilendiğini de görüyorum. Bir karar vereceksin sevgili Aslan Burcu ama bu kararı verirken ani öfkenle, sinirinle verme. Sen öfkelendiğinde gözün hiçbir şey görmüyor.
Ama yalnız kaldığında geceleri çok gözyaşı akıtıyorsun. Birazcık daha zamana ihtiyacın var. Belki ihaneti gördün. Belki e, burada seni aldattılar. Ama bedensel olmasa da zihinen biliyorsun aldatılmanın birçok şeyi vardır ama sen hiçbirini kabul etmezsin. Çünkü sen dersin ki her zaman benim dediğim olacak. Senin dediğini yerine getirmemiş. Sana bir söz verilmiş, bunu yerine getirmemiş. Küçük çatırdamalar sizin aranızda, eşler arasında büyük bir sorunu getirmiş. Şimdi seni öfkeli ve sinirli ve kararlı görüyorum. Bu mahkeme yoluna kadar da gitmiş ve bir mahkemenin sonunda e, sen ya da karşı taraftan bir kişi mi seni ikna etmek isteyecek ama sen karşı taraftaki kişiyle çatışacaksın. Bunu da söyleyebilirim sana. Çünkü sen çok istiyorsun bitmesini artık. Hayatıma tek başıma da devam ederim diyorsun ama ya senin tarafından ya onun tarafından. Ya daha önce bu konuşmalar geçti, ikna edilme, hani yapamazsın, tek başına nasıl idare edeceksin, nasıl yol alacaksın gibi gibi kafanı karıştırmaya kalkmışlar ama sen kimseyi dinlemeyeceksin. Kararlı ve net ve diksin sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Zaten çalışmak da istiyorsun, ayaklarının üzerinde de durmak istiyorsun. Bu bitiş sana iyi gelir mi? Bu kararı sen vereceksin. Çünkü ben ne söylersem etki altında kalabilirsin. Hanende biraz negatif enerjilere çok maruz kalıyorsun. Mesela birkaç muska bulmuşsun, birkaç muska bulmuşsun, bazı şeyleri gözünle görüyorsun, bazı sıkıntılar yaşıyorsun. Ama eşine bence bakış açın e, bulduklarından sonra değişebilir. Çünkü bu durum sizi e, karşı taraftakilerin gönderdiği negatif enerjilerden bozduğunu da söyleyebilirim. Siz normalde böyle bir çift değil misiniz? İyi, iyi anlaşan, uysal, yaklaşımları güzel misiniz? Yani arada bir kız çocuğu, bir erkek çocuğu var ama artık sende hatır gönül işi kalmamış olarak da hissediyorum. Sevgili Aslan Burcu arkadaşım, net kararlar var. Üzülmemek için artık adımlarını daha sağlam atmaya başlayacağını söyleyebilirim. Evet, çok gözü karasın ama çevrendekiler yüzünden de kayıpların olmuş mu? Kesinlikle olmuş. Artık ne kadar ekmek o kadar köfte diyeceksin sevgili Aslan Burcu arkadaşım. Bu ayın on dördü veya on beşinde veya on yedisi de olabilir ama bak bir iki günde sarkabilir. Sana uzak bir yol gözüküyor ve orada da iki kişi seni bekliyor. Sevgili Aslan Burcu arkadaşım, sevgili Yay burcu arkadaşım, sevgili Koç burcu arkadaşım, sizlerin yıldızları yüksek, şansınız bol olsun. Suya ne yansıdıysa, sezgilerime ne yansıdıysa çok kısa bir burç yorumu yapmak istedim. Bol şans diliyorum. Kolektif bir enerjiye seslendim. Kendinize uyanı alırsanız size uymayan negatif olanları da lütfen evrene gönderin. Kendinize iyi bakın. Sağlığınız, keyfiniz güzel olsun inşallah. Hoşça kalın.